Köyü muhtar adayı Danacı Ahmet, bunu okumuştuk. İkinci kez göndermiş.
Evet.
Ee, Ahmet abi sen götüreceğim bu işi vallahi. Sen götüreceksin. Herhalde e, az önce biz reklam arası verince mindin tamam malların alafını vermişsin diyor. Onlar acından ölmesin yani. Onlara da bak şimdi seçime oya falan dalıp programa dalıp hayvanlar acından öldüm. Efendim
Alo.
Murat Avcı. Murat Bey.
İyi, iyi geceler Hüseyin Bey.
Ee, Murat Bey bir ricam var. Lütfen televizyon sesini kısıp bizi e, telefondan duyabilirseniz daha seri anlaşacağız.
Tamam Hüseyin Bey. Şu an Erol Kaynar Bey'in kahvehanesinden tüm Gürçeşmeli kasabalarımızla birlikte beraberiz.
Tamam.
Gürçeşme kasabamızdan sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyorum. Bu güzel geceyi düzenleyen Ekin T V ailesine, Gürçeşme kasabası ve çevre köyleri Yardımlaşma ve Dayanışma Başkanlığı'nı yürüten Kaya Mangır'a çok teşekkür ediyorum. Ben Gürçeşme Kasabası AK Parti Belde Başkanlığı'nı, Niksar Kerkis Sulama Birliği Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Aynı zamanda
Evet.
aynı zamanda kasabamızda esnaflık ve ticaretle uğraşmaktayım.
Ne güzel.
iki bin on dört yılı
Dinliyoruz.
iki bin on dört yılı mahalli idareleri seçiminde kasabamızdan belediye başkanlığı için AK Parti'den aday adayım.
İnşallah hayırlı olur Gürçeşme için.
İnşallah. Ayrıca diğer aday adayı arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Ne güzel. Dostluk bu, kardeşlik bu.
Hüseyin Bey, hepsi beraber şu anda biliyor musunuz?
Evet Hüseyin Bey.
Bütün adaylar şu anda beraberler, iç içeler, el eleler. Ne güzel ya, dostluk işte bu.
E, şimdi bir araya da toplanıp e, ben başkan olacağım, ben başkan olacağım, benim bu kadar oyum var falan. Ama isimleri vermeyin, o bana verecek. Bu garibanların boynu, boğazını yakarsınız, vallahi başını yakarsınız.
Evet Hüseyin Bey.
İsim vermem. Herkes ben olacağım desin.
Hayır.
Hüseyin Bey,
Buyur başkanım.
Köy Odası yayınını canlı takip eden hemşehrilerime, televizyon başındaki izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyor. Hayırlı geceler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun. İyi geceler.
Aslında e, o yol üzerinden e, biz Reşat, ben Reşat diyelim. Reşadiye'ye geçerken e, Murat abi.
Evet.
Hoşça kal. Evet. Murat abiye çok çok teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık. Güzel bir dayanışma, e, kaynaşma. Şey değil şimdi e, şaka bir yana da e, başkanım.
Evet. Efendim.
Hoşça kal.
<laughs> Teşekkür ederim. Alıştım, bekliyordum zaten.
Yeah. Evet. Mustafa sen mi gideceksin ben mi gideyim? Ee, Ben yeğenik gene ben gideyim sen koca adam kilolu falan filan yetişemezsin onların hepsine.
Ha, az daha uğraş.
Nereye gidiyor?
Seyircilere.
Ha.
Ben Gürçe, Gürçeşme kasabasından Safiye, Eskidir köyündeki Gürçeşme kasabasındaki anneme, babama, ablama, kardeşlerime, tüm Eskidir'deki tüm annelere, babalara selam söylüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Şöyle. Annem sana o kaza kim ördü? Onun o, o, onun şişi kaç numara? Örneği ne? Biliyor musun sen onları böyle? Yaklaştı mikrofona.
Köyde abime,
Yakın. Allah. Ha.
abim Duran'a selam ederim. Onu çok seviyorum. Selamımı söylüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hüseyin Bey'in de programını kutluyorum.
<laughs> Sağ olasın. Eyvallah. Geleceğim, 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 geleceğim.
Ben köydeki e, Ali abime e, buradan selamlarımızı söylüyorum. Çoktan belli görüşemiyoruz. E, bir de köyde Murat Avcı benim okul arkadaşım. E, inşallah başarılar dilerim. Öbür başkanlara da başarılar dilerim inşallah. Haklarında e, hayırlısı neyse inşallah o olur. E,
Hem de Gürçeşme'nin hakkında hangi hayırlıysa o olsun.
he, hayırlısı inşallah hangi, o olur. İnşallah haklarında neyse, kaderleri neyse o olur.
O olur.
Hüseyin abi bir de sen de Keltepe'nin taşlarını istiyorum.
A, a, abinin lakabı bundan sonra o olur. A, adın neydi?
İsmet Kangara.
Tamam. İsmet diyemeyin ya ona ne olur. Ne olur gel buraya, ne olur git. Hani ne olur var ya, onu deyin.
İsmim Süleyman, soyadım Koçak. Ee, bütün köylülerimize, bütün dernek başkanlarına saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yarın akşamki Mevlid Kandili'nin bütün İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bütün herkese teşekkürlerimi, Hüseyin Bey'e de teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Bir iki... Abi oraya nasıl geleyim ya? Vallahi ya. Oraya öbür taraftan dolanırım. Tamam.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
O mikrofon.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu geceyi düzenleyen herkese, emeği geçen Em Halil Tiryakioğlu ismim.
Sizi tanıyalım önce abicim. Evet.
Beyoğlu otuz yedinci Oteli'nde çalışıyorum. Beni seven herkese selam söylüyorum. Ve bu geceyi düzenleyen herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Sağ olasın.
Nurettin abi mikrofona biraz yaklaş. Bir de e, makyöz arkadaş buradaysa rica ediyorum e, jöleyi fazla sürmeyin. Evet Nurettin abi.
Herkese selam ediyorum. İsmim Nurettin Kamay.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. <laughs> Elden ele gönderin abiye.
Herkese cümleden hayırlı akşamlar diliyorum. Ben kendim Serpil Kolaylı. Bu gibi organizasyona hazırlayan tüm herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle başkanımız Kaya Mangır. Bu tür sosyal faaliyetlerle bizleri tanıttığı için köyümüzü herkese teşekkür ediyorum. Yarın akşamki Mevlüt Kandili'ni herkese mübarek olsun.
Çok teşekkürler. Elden ele o abiye verelim çünkü onu çok yer değiştirdik.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ben Çakma Eskidirliyim. Yani anne tarafından, baba tarafından değil.
Baba tarafı nereli?
Baba tarafı Niksar'ın içinden.
Evet.
Ama annem Gürçeşmeli. Buradan anneme, babama ve Antep'te, eşim Antep'li benim. E, kayınvalidemle kayınbabam da izliyor. Onlara da çok selam gönderiyorum. Bir de e, bir Niksar'ın bedenlerini istiyorum. Sizden güzel bir böyle...
Yar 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 yandım.
Evet, yar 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 yandım. E, size de gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de yandım ama hiç hayır yok. Boşa tabii ki.
Yarın akşamki Mevlid Kandil'in bütün İslam alemine hayırlı ve mübarek olsun diliyorum.
Çok teşekkürler. Alayım hemen. Tamam.
Buradan bütün Gürçeşmelere hayırlı akşamlar, selam, selamlarımı gönderiyorum. Özellikle Hacı Babama hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Buyur ablacığım. Son gidiyoruz. Abla da söylesin.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, köydeki bütün amcalarıma, halalarıma, külcülere, Önder ailesine selam söylüyorum. Herkese sevgiler, saygılar.
Ablacığım hemen.
Kaya Bey'in işi, Kaya Bey'in işi görürüz. Fahriye Hanım.
Ben de tüm Gökçeli kasabasındaki bütün dostlarıma selam söylüyorum.
Ama ben ben bir dakika dur.
Her başarılı erkeğin arkasında bir dişi vardır değil mi biliyorsunuz? Buradan teşekkür edelim Fahriye Hanım.
Ama ben ben bir şey söyleyeyim. Başkan az önce e, reklam arasında telefonu kapatmamış. Dedim ki başkan yengeye falan dur yakalanız dedi. Ben bu kadar söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Adım Hasan Avcı. Aslen Amasyalıyım, Tokatlı olmasam da. Herkes kardeştir. Bunu belirtmek isterim. Sunduğunuz programdan dolayı da teşekkür ederim. Bütün halalarımın da, bütün büyüklerimin de ellerinden öperim.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Canımsın kardeşim benim. Çok teşekkürler.
Almanya'daki Mustafa enişteme, Hüseyin enişteme ve Dinçer'e herkese selam ediyorum. Allah'a emanet olun.
Sizi hasırcılar buldunuz mikrofonu bırakmıyorsunuz vallahi. Evet. Aslında vakit çok olsa vallahi hepinize tek tek sohbet edeceğiz, konuşacağız ama kader kısmet işte. Bize bu kadar program veriyorlar abi. Yukarıya söylüyorum ya benim program izleniyor, şunun saatini uzatın.
Başkanım hakikaten.
Gerekiyorsa parasını fazla verelim. Her şey para değil diyorlar, lafa bak. Ne ya? Her şey para değil ama yani o zaman uzatın, bir saat yok. Kısmet üç saat yetiyor.
Biz uzatırız, biz uzatırız merak etme Hüseyin abi. Biz o her şey para değil.
Her şey para değil. <laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abim benim, sıkıntı yok.
Şeyde geçen e, bir arkadaşım yazmış bana. Bana yazmamış aslında, e, sosyal paylaşım sitesinde paylaşmış. E, bu arada arkadaşlar benim Facebook adresimi girsinler. İnanılmaz şeyler dönüyor. Yani gülmek mi istiyorsun, düşünmek mi istiyorsun, e, ağlamak mı istiyorsun, hepsi var. Biri yazmış. Diyor ki e, dün diyor bizim evde diyor elektrikler gitti diyor. iki üç saat gelmedi. Bizimkilerle diyor sohbet ettik o ara diyor. Ya ne güzel insanlarmış.
Ha evet. <laughs> Evet.
O kadar sarmışız demek ki biz bu işe ya. Vallahi billahi. Evet.
Vallahi millet e, <laughs>
Hemen kapansın. Vallahi yok. Öyle bir şey yok. Ama siz yine de adresi verin. Türkü mü okuyalım? Ha, şey alalım.
Dernek başkanı yönetimimiz mı?
Karnımız acıktı bu arada.
Evet.
Sarmacı amca, sarmacı amca.
Evet, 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 evet.
Getir bakalım. Abinin e, başkan sen anons et abi.
Tabii ki bizim köyümüzden, kasabamızdan girişimci arkadaşlarımız çok. Bunlardan birisi de Fatih Bala kardeşimiz. Ee, gerçekten çok e, samimi bir kardeşimiz, dostane bir kardeşimiz. Gel Fatih'im, gel, gel, gel.
Gel gel gel.
Memleketine özgü, hiç unutmayan canım ciğerim kardeşim. Ben bir şey demiyorum, kendin anlat.
Ön- Öncelikle e, bizleri buraya toplayan bu öncelikle Ekin T V, Ekin T V ailesine ve bu programı yapan, sunan, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Mikrofona yaklaş kardeşim.
Saygılarımı sunuyorum. Özür dilerim. Afiyet olsun diyorum. Onlar çok özeldir. Türkiye'de tektir bunlar. Yani Tokat, Niksar.
Neyse oğlan çocuğu ne olur ne olmaz bir tane vereyim.
Afiyet olsun.
Köfte Sokağı.
Köfte sokağında bunlar yapılıyor. Çok özel hazırlanıyor. Bunların esas e, en özel geldiği yer Tokat yaprağıdır bu. Tokat yaprağı çok has, özel e, bu nezih e, ablalarımızın Tokat Niksar Gürçeşme kasabasının yaprağıdır.
Gürçeşme'nin yaprağı desene babacığım. Gürçeşme'nin yaprağı.
O annelerimizin, teyzelerimizin, büyüklerimizin o bağlardan topladığı böyle yaprakları e, biz getirtiyoruz.
Evet.
Biz burada buradaki bütün İstanbullu, bütün herkese özel yapıp kalem gibi sunuyoruz. El yapımıdır, ev yapımıdır. Köfte sokağında bunu sunuyoruz.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel olmuş.
Eline sağlık. Vallahi on numara.
Ellerine sağlık olsun hepsinin.
Tatmak isteyen var mı?
Ben e, bir tabak yaptırdım, zamanım yoktu. Bütün buradaki herkese, bütün köylülerimize, bütün Niksarlarımıza, bütün herkese getirmek isterim ama onları özellikle Köfte Sokağı'nda ağırlamak istiyorum. Köfte Sokağımız da burada zaten, stüdyolarımıza çok yakın, size buraya yakın.
Nerede?
Az yukarıda, Bakırköy Meydanı'nın yukarısında Köfte Sokağı.
Bütün personel tadına baktı abi. Bir gün gidelim seninle yine.
Evet.
Biz de gideriz.
Mustafa Bey bugün ziyaret
Biz de
Ben geldim.
etti bizi
gideriz.
Personele de getirdik aynı şekilde.
bugün. Köftelerimizi denedi. Köfteler muhteşem. Tokat Niksar köftesi diyeyim ben, öyle diyeyim. Reklam olmasın
Çok teşekkür
Niksar'dan.
da.
ediyorum. Eline sağlık. Vallahi on numara.
Köfte Sokağı'na bütün herkesi bekliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Adres alayım Fatih Bey.
Adres söylememize bir sakınca var mı Hüseyin Bey?
Zaten sakınca her şey geçti.
Söyle, söyle, söyle.
Söyle de bakalım.
Sakın, sakın söyle, söyle kardeşim, söyle.
Adres, adres Bakırköy, Bakırköy İncirli Caddesi'nde, Bakırköy İncirli Caddesi, Asiller Sokağı'nın ismini değiştireceğiz, Köfte Sokağı yapacağız.
Mikrofonu yaklaştır.
Asiller Sokak'ta. Bunu, bunu, bunu Bakırköy'de bu adımı attık. Özel Tokat yaprak sarmamızı koyduk. Özel Acem köfteyi koyduk oraya efendim. Diğer köfte çeşitlerimiz de, çeşitlerimizle bütün dostlarımızı, arkadaşlarımızı, sevdiklerimizi, bizi sevenleri, sevmeyenleri, herkesi orada ağırlamak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz kardeşim. Sağ ol. Eline sağlık.
Köfte Sokağı'na bekliyoruz herkesi.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Ekin T V ailesi.
Eyvallah. Canım teşekkür ediyorum.
Bir tane daha alayım ya, çok güzel çıktı vallahi.
Başkan, telefon varmış, sen konuş.
Alo.
Alo.
Merhaba Ali Halil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Alo.
Dinliyoruz, buyurun.
İyi geceler Hüseyin Bey. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ediyorum abicim, hoş geldin. Halil abi.
Belediye başkanı.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, şükür Allah'a iyiyim. Sağlığına duacıyım.
Sağ olasın. Nasıl, belediyede işler nasıl?
Belediye çok yoğun işler. Yine belediye başkanı aday oldum. Yoğun çalışmalar. Durmak yok, yola devam.
Aday mıyız?
Aday inşallah.
Aday aday mıyız, aday mıyız?
Aday adayı, aday adayı.
İnşallah hayırlısı olur. Ee, neler söylemek istersin Gürçeşme için?
Öncelikle orada bulunan ve ekran başında tüm Gürçeşmeli kardeşlerime selam eder, hürmetlerimi sunarım.
Sağ olasın.
Yarın akşamki Mevlüt kandilimizi kutlar, hayırlı vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanım. Ee, inşallah artık kim e, geliyor ise, seçiliyor ise, Gürçeşme'ye kim hayırlı olacaksa o olsun.
Bak sorular geliyor başkana. Sorular geliyor başkana. Evet, evet.
Başkan, söylemek istediğin?
Vallahi hakkınızda yani bizim köyde şöyle söyleyeyim ben size. yedi tane belediye başkanı aday adayı var şu anda. iki tanesi aday, üç tanesi aday, diğerleri aday adayı. Aday adayları ve adaylarına hepsine tek bir diyeceğim var. İstanbul'daki dernek başkanı olarak A, B, C, D isim ayırt etmeksizin şunu söylüyorum. Allah hakkınızda, Gürçeşme hakkında hangisini nasip ettiyse o olsun.
İnşallah. Sevgili başkanım, son sözlerinizi alalım.
İş, inşallah, inşallah Cenab-ı Allah hayırlısını nasip etsin, hayırlısını.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Şey ver bir de Gürçeşme'de başkan.
Buyur.
Hoşça kal. Evet, başkan'a da çok çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi bir türkü alalım Kaya Başkan. Ondan sonra e, yönetimimizi alalım.
Tamam abi. Evet, evet.
Sonra çeleklerimizi e, okuyalım.
Evet.
Sonra program bitsin. Biz gidip
Yo, program program uzar. Daha devam eder babacığım. Gürçe...
kabala mı aldın bizi devam eder de yani?
<laughs> Ya Allah Allah.
Gımramayak mı?
Bak biz şöyle söyleyeyim ben size. Onu unuttum. Biz Gürçeşme kasabası ve çevre köyleri var. Burada Onan var. Burada Güdüklü var. Burada Huruşayrı var. Burada Epsimara var. Herkümbet var. Gökçeli var. Ebe kardeşim.
Kekim var.
Keküm var. Ebe kardeşim burada yani tek Gürçeşme, yani bütün köyler var. Bütün köyler üç saat el, el insaf be kardeşim değil mi yani? Dermişim.
Keşik kimde?
<laughs>
Keşik kimde?
Keşik.
Keşik bende de var.
Keşik.
Fark etmez abi.
Sende mi keşik?
Ben de.
Sen de sen de.
Keşik bende.
En son sen okumadın mı?
Yok.
Yok.
Tamam.
Kıvırcık Al'dan okudu ya.
Hadi bakalım. Ne okuyacağım bize?
Şöyle bir uzun hava okuyayım gelin. Aşk Kadir'den. Alalım.
Ondan sonra yönetimimizi alalım.
Evet, evet lütfen.
Ondan sonra çelenklerimizi okuyalım. Başka yapacak da çok şey.
Bu türkümüze,
Var, var.
<laughs> Hemen.
Oynamak istiyor köylülerimiz başkanım.
Gelin.
evet bu türkümüze Fahri Kunduz, yine e, Niksar'dan sevgili Ahmet kardeşime ve babaanneme dedim hastanede yatıyorlar abi. Herkesi söyledik, onları unuttuk.
Geçmiş olsun.
Onlara selamlar olsun. Ellerinden öpüyorum. Allah şifalar versin diyorum. Yine Erdoğan abime, Uzay Kolar'a ve Lütfü Çakmak'a, eskilere selamlar olsun. Evet, hadi bakalım o zaman.
Vay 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 ooo. Hop.
Gece gündüz esir oldum yolları, gelin gelin ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim. Çok özledim ağzındaki dilleri, gelin gelin ne diyeyim, ne diyeyim de ne diyeyim, kara gözüm ne diyeyim. Çok özledim de ağzındaki dilleri, gelin gelin ne diyeyim, kara gözüm ne diyeyim, kurban olan ne diyeyim, ne diyeyim.
Nazına cilvene katlandım diye sanma ki, sanma ki canıma tak etmiyorsun. Kul hayret ederken böyle sevgiye, benim, sen benim aşkımı hak etmiyorsun. Ben geri kafalı, sense medeni. İşte bu kavganın bütün nedeni. Kim sever, kim sever sevgiye sitem edeni, sen benim aşkımı hak etmiyorsun.
Her yerde allanıp pullanıyorsun. Gördüğün ilgiye çullanıyorsun. Korkarım, korkarım sevgimi kullanıyorsun. Sen benim, sen benim aşkımı hak etmiyorsun. Her zaman neşeyle dolabilirsin. Kendine, kendine bir aşık bulabilirsin. Herkese bir sultan olabilirsin ama sen benim aşkımı hak etmiyorsun. Şu gönül bahçemde güzelsin artık. Kiminle istersen gezersin artık. Şimdi, şimdi herhangi bir, şimdi herhangi bir güzelsin artık. Sen benim, sen benim aşkımı hak etmiyorsun be. İrezil, sen benim hakkımı hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun.
Eşin sana senin işine uymamış, kader seni bana nikah kıymamış. Nasıl vazgeçeyim sana doymamış, gelin gelin ne diyeyim, suna boynum ne diyeyim, kadan alam ne diyeyim. Nasıl vazgeçeyim sana doymamış, gelin gelin ne diyeyim, kadan alam ne diyeyim, kurban olam, kurban olam ne diyeyim. Eşinden ayrılan yaralı öyle, eşinden ayrılan yaralı öyle. Öter dertli dertli göle çevrilir, yaralı gönlüme olmadı ortak. Gözlerimi yaşı sele çevrilir, yaralı gönlüme olmadı ortak. Gözlerimin yaşı sele çevrilir, gözlerimin yaşı sele çevrilir. Gelin, gelin.
Yaralı bir ceylan dağlar başında, yaralı bir ceylan dağlar başında. Uyur yavrusunu görür düşünde, pervaneler gibi aşk ateşinde. Kerem yanar aslı küle çevrilir. Pervaneler gibi aşk ateşinde, Kerem yanar aslı küle çevrilir. Kerem yanar aslı küle çevrilir. Dost, dost.
Ben e, hem Gül Yaman'a hem Mustafa'ya çok çok teşekkür ediyorum. Vaktimiz kısıtlı, e, süremiz dar olduğu için türküyü ikisi bir birlikte söyledi hemen bitsin diye. Yardımcı oldular birbirlerine. <laughs> Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Başkanım e, hem Esenyurt Tokatlar e, Federasyonu'ndaki arkadaşlarımızı, yani burada sizinle
Evet. Evet. Evet.